Merhaba arkadaşlar, Lefkara Channel kanalıma hoş geldiniz. Burada yaptığım lefkara nakışlarını değişik objeler üzerinde değerlendiriyorum. Bunlardan birisi nazar boncuğu. Bu bitmiş nazar boncuğunu şimdi bir başkasında tekrar nasıl yaptığımı detaylarıyla anlatacağım size. Önce boş bir nazar boncuğunu alıyorum. Ben bunu boyadım. Nasıl boyadığımı, hangi renk boyaları kullandığımı da göstereceğim. Şimdi nazar boncuğumuzun içinden önce şu taşı kurtarıyoruz. Bunun ön tarafının e, biliyorsunuz göz rengi var, beyazları var. Onların kaybolması için birazdan burayı da boyayacağım da. Şöyle çevireyim. Boyadım. Tek bir renk haline getirdim. Çünkü genelde lefkara nakışında kesme kullandığımda alt zeminde beyazlı mavili, yani şu şekilde gözükmesin diye düz bir zemin hazırladım. Bunlar için kullandığım boyalar da su bazlı boyalar. Ahşapçılardan bulabilirsiniz. İkisini karıştırdım ve bu renge ulaştım. Ölçülerim ise ikisinden de sadece birer damla damlatmak oldu. on iki saattir bekletiyorum. Kurudu. Şimdi sıra üzerine vernik yapmakta. Vernik için de kullanacağım malzeme yine ahşap malzemesi satan yerlerden kolaylıkla temin edebilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Üzerine süreceğim. Daha sonra yirmi dört saat kuruması için beklemeye alacağım. Şöyle kullanmadığım eski bir tabağımı çıkarttım. Verniği güzelce çalkaladım. Bir parça içine akıtacağım. Üzerinde altı saatle on iki saat arasında e, sertleşme olacağını yazıyor ama ben biraz garanticiyim. O yüzden bu süreceğim verniği yirmi dört saat bekleteceğim. beş ila on dakika arasında kuruma başlıyor. Yavaş yavaş birinci katını yapacağım. Kuruduktan sonra bir kat daha atacağım ve ondan sonra da beklemeye alacağım. Aslında e, böyle rulo şeklinde vernik, ipek vernik e, fırçaları var. Onları kullanmak daha iyi. Ama ben şimdi e, bir an önce göstermek istediğim için onlar eskimişti. Bunu da göstereceğim. İkinci kat geçildiğinde bunlar o kadar belirgin olmuyor.
Evet. Kurumaya bıraktığımız taşımızı orada bırakalım. Şimdi arkasının temiz iş olması için ince bir kumaşla, ki ben Amerikan bezi kullanıyorum, yerini belirledim. Yani şu halkanın iç kısmına gelecek şekilde kenarlarından keseceğiz. Uçan kalemle kenarlarından halkamın yerini belli etmiştim. Şimdi soğuk silikonla bu gümüşün astar kısmını yapıştıracağım. Üzerine de boncukla nakışımı geçireceğim. Ee, bunu isterseniz soğuk veyahut da sıcak silikon kullanarak da yapabilirsiniz. Ben şimdi soğuk silikonla yapıştıracağım. İç hazırlığımızı tamamladık. Güzelce yapıştırdık. Arkasından bakıldığında tertemiz bir iş olarak gözükecek. Bunu da hemen arkasını göstereyim. Şu şekilde temiz bir dikiş oldu. Evet, görüldüğü gibi vernik yaptıktan sonra daha da iyi oldu taşımız. Şimdi bunun üzerine hazırlamış olduğum lefkara nakışını yerleştireceğim. Önce tersini düzünü bir iyice kontrol edelim. Evet, burası düzü. Eşit bir şekilde etraflardan tutturacağım. Şöyle yavaşça çeviriyorum. Yavaş yavaş buralarına doğru tutkalla yapıştıracağım. Zaten şöyle bir iç kısmı uçan kalemle yine çizgimi almıştım. Bu çizgiye yakın yerlere kadar küçük çentikler atacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bunları ne kadar sık atarsak işimiz dönerken yuvarlak objelerde özellikle daha düzgün dönüyor. Fazla da kaçırmamaya dikkat edeceğiz. Şu kısma çok yanaşmayacağız. Silikonumuzu sıkıyoruz. Yaklaştırayım.
Arkadaşlar videoyu atlamadan izlerseniz gerçekten tek başınıza bu işlemi yapabilirsiniz. Atladığınız zaman arada söylenilen küçük tiyolar oluyor. Onları kaçırıyorsunuz. Sonra benimkisi sizinkisi gibi olmadı diye yorumlar geliyor. Bu arada Lefkara Channel Instagram adresim. Oradan da bana D M'den ulaşabilir. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Bunu yerleştirirken de alt ve üstü aynı düzgün gelecek şekilde ortalıyorum ve koyuyorum. Hiç ellemeyeceğim. Yaklaşık bir yarım saat kadar bu şekilde bekleteceğim ki iyice tutkal yapışsın. Daha sonra kısa bir elektrik kesintisi yaşadık. Daha sonra demiştim şöyle bunda olduğu gibi güzelce işimizi gönül rahatlığıyla kullanabileceğiz inşallah. Tekrar şöyle yapayım. İkisini yan yana. Kullandığımız malzemeler: uçan kalem, biz, makas, orijinal D M C'nin Lefkara nakış ipi, e, İrlanda keteni ve nazar boncuklu olan bu duvar süsümüz gümüş. Bunları temin ettikten sonra istediğimiz gibi kullanıp istediğimiz modellerle süsleyebiliriz. Bakın şöyle arkasını da göstereyim. Tertemiz bir iş oldu. Şurada hafif bir az önce ıslandığı için olmuş. Tamam. Yarım saat sonra kurumuş, tamamen kullanıma hazır vaziyete geliyor. Gördüğünüz gibi artık duvarlarınızda istediğiniz gibi kullanabilir. Hediyelikler yapabilirsiniz. Alıp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Kanalım Lefkara Channel'a abone olmayı unutmayın. Bildirim düğmesini açık bırakın ve bütün yaptığım videolardan anında haberdar olun.